Bugün sizinle
Hayır.
onun da kanalından bakabilirsiniz.
Oha.
Şimdi girelim arkadaşlar. Ya bir önceki videomun sesi çok kısıkmış arkadaşlar. Ondan dolayı girmedi. Bunu da duymadıysanız tekrardan merhaba arkadaşlar.
Evet.
Like ve abone olmayı unutmayın.
Evet. Like atmayı, abone olmayı ve
Attım isteği sana.
Has it really come to this?
VS'yi ben açıyorum. Aa.
ayrıca linki açmayı unutmayın. Orada bir şey oluyor.
Evet. Hatta Çangidem'den bir tane kulübümüze girebilirsiniz. Kanka ben açıyorum. Sonra işte katılın.
Hangi karakterler istediğimiz karakter olsun mu?
Hayır.
Kanka benim bir tane haritam vardı.
Mortis.
Hani onu oynayak mı?
Hayır, Mortis'le. Ne?
Bak hani böyle Frank Leon yapmıştık ama onu dağıtmıştık.
Ha tamam, oynayalım.
Ama istediğimiz karakter.
Hı hı. Seni bekliyorum. Arkadaşlar böyle işte. İkimizin kanalına abone ve like alabilirsiniz.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
In the name of reluctant righteousness.
Ve Baba Pio 31 kulübümüze de gelmeyi unutmayın. Arkadaşlar. Daha biz ikimiz varız. Daha 100 kişi gelecek. Yani 98 kişi var.
Şöyle istediğimiz karakterleri seçelim.
Ha.
<clears throat> Ulti açık olsun mu? Ama mutasyon yok. Sadece ulti.
Hı. Sen Frank seçsene. Frank seçelim. Ben de Leon. Sen...
Kanka elmas kapma. Oğlum hayır ya, onu yapmayacağım.
Tamam hadi tamam.
Sınırsız ulti açayım ama mutasyon açmıyorum.
Tamam. Hı hı. Hı hı. Mutasyonu açma zaten. Ben seçeceğim kartları düşünüyorum.
<clears throat> Ben ne düşünüyorum?
Sizce arkadaşlar ne seçeyim?
Ben seçtim arkadaşlar.
Ben de seçiyorum.
Fang.
Sen mi Frank? Aha bak.
Ben ölmem.
Ben de ölmem. Ben de şehir. Arkadaşlar biz hep böyle VS'ler atıyoruz. Evet hadi hiç videoyu çekmedik. Allah!
Geliyorum sana.
Allah!
Evet, çok güzel.
Şeyi seçeceğim. Ama adını söylemeyeceğim. Adını hiç duymadım kanka ya. Ne seçtiğini hiç bilmiyorum.
For my Melodians.
Melodi seçti.
Wow, I'm a cat. Try to get over it.
Beni kandırıyor. Şunu seçtim.
Arkadaşlar.
Are you ready to rock?
Hadi arkadaşlar. <laughs> Onun beyni de bir karıştırdı ya. Melodi seç.
Melodi seçeceğini biliyordum zaten.
가보자고.
Aha,
Ya. Hoppala.
ben
Ben kaçarım ki.
생각된다.
Aa! Yeah. Ya bu kadar niye gitmiyor ya?
Evet. Arkadaşlar.
맞네.
Evet arkadaşlar. İki maçta ben kazandım. Benim oynama taktiğim çok güzel olmuş.
Arkadaşlar. Arkadaşlar benim kafamı karıştırıyor. Siz benim ne seçtiğimi gördünüz.
Siz de benim seçtiğimi zaten.
Hank.
Hey.
Aha Bibi.
Aha mutasyon yok ki. Aha.
Olsun, ben süperi basamaz mıyım? Öyle bir şey yok mu tabii? Bakalım kazanabileceğim. Bitti.
Bence kal.
Bence kanka. Ben ne değilim. Ama 36 ulti gelince akla. Onun adı geliyor. Ne? Yes! Bir tane maçımı kazandım. Yes! Evet. Ne seçtim çok
Aha, kırmızı Fikret geldi.
Ne Fikret'i geldi.
Ya seçme.
Ama ne seçtiğini gördüm. Kral.
Bakmıştım. Sen ne seçtin?
<laughs>
Miko.
Aha, hadi bakalım.
Kanka yan yanayız.
Ah. Allah. Hoppala. Ya. Ya.
Ya ooo, bu Miko var ya.
Allah. Ya.
<laughs>
Ya. Kanka, sana bir kötü haberim var. Hem de iyi haberim var.
Ne? Ya iyi olanın başına.
Kötü de.
Tamam.
Kiti seçtim.
Ya haber neydi?
Senin iyi haber Clove'u seçmiştim.
Bilmiyorum. Kanka ikimiz de toksik varını kullanıyoruz.
<laughs> Oo, hadi bakalım. Neredesin kutu? Arkadaşlar nedense Nus'un dünya birincisinin ismi parlıyor.
Aynen ya. Ben şaşırdım.
Ama biz satın alamıyoruz ki niyeyse bir şeyler.
Arkadaşlar siz nasıl olduğunu biliyorsanız söyleyin.
Evet, biliyorsanız söyleyin gerçekten de bu neden böyle çok değişik, çok fazla şey yapıyor ya. Bu ne ya? İki tane ad oldu.
Sen nasıl fake'ledin?
<laughs> Seni beklemiyorum.
3000 canla kazandı.
Bir şey diyeceğim.
Evet. Ne?
Gazları kapatsana.
Aa doğru. Gazları unutmuşum ha. Zehir gazı yok. Evet.
Fink seçsem çok iyi olur. Fink'i seçeceğim.
Tara seçtim.
Aslında Fink'i seçmedim. Ne seçtiğini biliyorum.
Şey ben bir seçtim sen Tara. Ben uzaktan uzaktan hep sana
Benim de şeylerim var. Yardımcılarım var.
bir geldi.
Geliyorum. Ne oldu? <laughs>
Abi şuraya bak ya.
Dedim sana mükemmel.
Dynamite seç.
Sen seç artık ya.
Tamam.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Ya. Dur. Seçtim. Leon'u seçtim. İnanmıyorsan inanma bak. Leon.
Bana ne? Olduğu için.
Görünmez olup yanına gelemez miyim?
Ben de kendi olduğum yere ulti bırakmaz mı?
Neden?
Aha. Bir kalk. Bak. Büyük yapma.
Az önce sana fake atmış olabilir miyim? <laughs> İşte dedim sana kafa karıştırır bu kartlar.
Ya. Bunu sen istedin.
O ne lan? Gray'i seçmiş. <laughs> Gördüm.
Bana ne?
Gray'i seçmişsin, tamam.
Ben de sana bakacağım.
Gray de iyi. O zaman benim seçeceğim tek güçlü karakter olacak kişi.
Kanka Surge'ı alırsan hemen full seviye yapabilirsin.
Tamam. Buzz'ı seçtim.
Abi peşime takılın ya.
<laughs>
Ben de hareket. Ben hareket.
Aa, sen beni gaza... Yok, veremezsin ki. Gaz ya. Nerede?
Sen beni oraya nasıl tutacaksın?
Oha, az kalsın tutuyordu.
Evet. Senin etrafında dibine kaldım böyle.
<laughs>
Aa, tuttu.
Neredesin küçük çocuk?
Abi.
<laughs>
Öleceğim diye çok korktum.
Lila! Neredesin ya?
Sen.
Allah'tan sabahtan beri.
Ay. Bak bir işaret bıraktı.
Hani?
Bazı yanlara işaretler bıraktı.
Yok Oğlum neredesin? Kedi yok.
Allah Allah, ne oluyor? Gördün mü beni?
Hayır. Neredesin?
Kanka bak uçları bıraktım geçtim ya ama.
Nerelere bırakıyorsun?
Tamam, haritanın uçlarına.
Biliyordum zaten.
Blast down in Plasma Town.
Yok.
Bak orada onun kartı var mesela.
Ya bana ne ya?
İşte işaretlerim orada.
They're indestructible Dino's a beast.
Kaçın!
Ulti kullanmazsan kaçarım.
Blast down in Plasma Town. Certified Life Destroyer. Godzilla rules. Diamond Dynamite.
Ne oldu, bulamıyor musun?
Çok yakın bir ses geliyor.
Kanka arkandaydım. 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 Arkandaydım.
Blast down in Plasma Town. Certified Life Destroyer.
Yeni bir şey öğrendim. Bak.
Blast down in Plasma Town.
Yani sen oradayken ben buraya, sen şuradayken ben buraya geçebiliyorum.
Kanka harita
Certified Life Destroyer.
bularsan beni bulamazsın.
Yok ya.
Niye bulamazsın? Sen bir ipucu veriyorum.
Nerede senin olduğun tarafına çok yakın oluyor.
Certified Life Destroyer!
Olduğun tarafı çok yakın. Bir git buradan. Oğlum ne zaman bitecek? Gel öldür ya. <laughs> Arkadaşlar bu bitmez.
Evet bu arada arkadaşlar unutmuşsunuz.
Evet.
Oraya like atmayı
Oğlum dedik ya. Dedik ya.
bir defa demeyi unutmayın.
Ya.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Neredesin? Ay, gibi gibi bekliyor. Aha.
DNF
<laughs> Süper tıklı, süper basayım. Allah. Yeni kartları seçeyim ben. İpucu verelim kartlarımızın ilk harfini.
C. C.
C. Nasıl?
Yani Ç. Ç. Yani Ç okunurken Ç ile başlıyor.
Hemen şurada adı girdim. Ç bulacağım.
Aslında C ama Ç ile okunuyor. Yani C ile yazılıyor.
Çok.
Evet, örümcek gibi.
Charlie. Tamam.
Şimdi sen de ipucu.
Tamam dur önce ben bir seçeyim.
Sen de iki tane ipucu ver. Sen de iki tane ipucu ver.
Tamam ben seçiyorum. Bir dakika bir dakika. Dur. Bile bilemedim, bir seçemedim. Efsanevi bir kartta. İlk harfi de K. C aslında K diye okunuyor.
Chester.
Hayır. K diye okunuyor dedik ya. Kral.
Kro. Niye söyledin lan?
Bilmem.
<laughs>
Sen Charlie'sin, ben senin üstü yok.
Ben de seni kozalak yaparım. Ya da ben kendimi kozalak yaparım.
Yine de ben sana zıplayarım.
Ya da ben kendimi kozalak yaparım.
Bana yo onu ben koyamam sana.
Allah kahretsin.
Ha?
Kozalak aksesuarını seçelim.
<laughs> Çok beni kozalağa soktu kart. Öyle bir kozalağa soktu ki. Mükemmel. <laughs>
<laughs> Ben niye o aksesuarı seçiyorum?
Yeni kartlarımı seçiyorum. E ile başlıyor.
Edgar.
Hayır. Ender bir karttı.
El Primo.
Evet.
Benimki gizemli mi?
Konuşamıyorum.
K ile konuşuyor. K ile okunuyor. Okunurken K ile ama yazılışı C ile başlıyor. Gizemli.
Charlie yok.
Böyle sadece saf gümüş, altın, saf altın. Risk sever. Bizi de kendisi yani. Risk.
Clancy. Anladım. Risk sever Clancy.
Risk.
Ondan anladım. İlk bu Clancy geldi de o kostümü çok almak isterdim.
Ama ben saf altın kullanıyorum.
Ben de kullandım. Saf altın güzel gösteriyor. Ben de öyle. Hiç hepsini oynamadık lan.
Kanka hasar verdikçe doluyor değil mi bu şey?
Ha.
Gelme. Gelme üstüme, gelme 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 gelme.
Ne? Arkadaşlar bu arada ikimiz de dislike'cıyız.
Aynen. Ama ben dislike kullanmıyorum ama yine de çok iyi.
Oğlum bu bir şey diyeceğim, yalan söylüyor. Bu en iyi dislike'cıdır.
Ama dislike'ı yok, Master değildi.
Bastı. Bastı seçti. Ne?
Efsane ve C ile yazılışı C ile başlıyor ama okurken Ç ile.
Şey.
Ama efsane başlıyor.
Chester. Direkt Chester. Tamam. Ben de Chester seçtim. Hadi bakalım. Chester vs Chester.
Ha, yan yana doğduk bir de.
Oo, bir de aynı kostümler.
Her şey aynı. Bir.
Tamam. Ne? Oho, büyük hasar atanlardan biri benim. Oğlum oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Oo. İkinci hatamı verdi. İkinci hatamı verdi. Yes.
Sinirli beni.
Yes sir. Chester. Aynı karakterleri seçelim mi?
Ha.
Ne? Sen söyle.
Ben
Bam. Bam yam.
ya ne alırım?
Mortis tamam.
Max, Max.
Your spirit is forfeit to the abyss.
Tamam.
Bakacağım.
Max. Nerede lan Max?
Mortis'in altına değil mi? Ha, hazır ver. Ver hazır.
Tamam ya.
Ver.
Ver lan. <laughs> Tamam, özür dilerim ya.
Ver hazırı ver.
Ha?
Hazırı ver.
Sen ver.
Ver lan. Ben verdim.
Mortis. Efsane.
Yemezler. İlk önce hazır yap.
Sana ben niye güveniyorum? Neyse. Git ya.
Ya?
Oğlum arkadaşlar var, çocuklar var. Niye böyle konuşuyorsun? Birisi çocuk.
Kanka benim 4 tane atışım var.
Ama bizde velet diye dalga geçiyor.
Kanka bu arada benim 4 atışım var, haberin olsun.
Benim hiç yok ya.
Sen ne?
Benim kalkanım var. Senin kalkanın yok bu arada.
Why is everyone so slow?
Canın fazla. Hala hasar veremedim bana. <laughs> Havadayken hasar veriyorum kanka ben.
Energy! Need more energy.
Atacak. Allah! Allah! Yok!
<laughs> Oradan uzaklaşacaktım.
<laughs> Ben söylüyorum.
Yürü.
Finx.
Hı.
You've been paused. Let's go.
Ya.
<laughs> Tamam ya. Bir yerde tam öldüm ya. Yanlış. Belki bir şey olurdu. Tam öldüm. Bu sefer öldüm.
Yeah!
Ya. Ne de bir şey var.
What's this?
Ben şimdi sen öldürdün orada.
Tamam özür dilerim ya.
Yapmayacağım hayır.
Tamam özür dilerim. Bir denemek istedim.
Yapmayacağım.
Söyle. Sen bana yap.
Yapmayacağım hayır. Lan.
Sen bana söyle.
Sen kim özür diliyor?
Özür dilerim tamam.
Kayıt durmuş.
Ya benim durmadı. Benim devam ki.
The mask hides the predator.
Bak. Arkadaşlar şu an videosunu yayınlıyor. Ben de yayınlayacağım artık.
Oğlum ya.
Bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize bakın.